T R T Spor. Galatasaray'a yeni sponsor. Galatasaray Judo takımı ilk kez bir sponsorluk anlaşmasına imza attı. Daha önce sarı-kırmızılı kulüpte kadın voleybol, kadın futbol, bedensel engelli basketbol ve erkek futbol takımına sponsor olan Tunç Holding, bu kez judoya sponsor oldu. Galatasaray Judo takımı ilk kez bir sponsorluk anlaşmasına imza attı. Daha önce sarı-kırmızılı kulüpte kadın voleybol, kadın futbol, bedensel engelli basketbol ve erkek futbol takımına sponsor olan Tunç Holding, bu kez judo branşına sponsor olarak bu sezonki beşinci sponsorluk anlaşmasına imza attı. Daha önce toplantıda yer alacağı belirtilen yönetici Işıtan Gün, temaslı olduğu için toplantıya katılamadı. Işıtan Gün'ün test sonucunun henüz çıkmadığı bilgisi verildi. İbrahim Reha Keskin, amacımız Türk sporuna katkı sağlamak. Sponsorluk anlaşmasında konuşan Galatasaray Yönetim Kurulu üyesi İbrahim Reha Keskin, sponsor firmanın sahibi Dinçer Azaphan'a teşekkür ederek, Dinçer Bey'e gösterdiği Galatasaraylılık için çok teşekkür ediyorum. Judo branşının ilk sponsorluğu. Judo, Özhan Ağabey zamanında kurulan ve büyük başarılara imza atmış bir branş. Bir ay önce Avrupa Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazanan bir ekibimiz var. Tekrar çok teşekkür ediyorum kendisine. Bu beşinci sponsorluğu. Gönülden bir teşekkürümüz var. Judo, iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarına yirmi dört sporcu göndermek için uğraşıyoruz. Judo da önemli bir branş bizim için. İki kadın ve bir erkek sporcu gönderebilecek durumdayız. Bu sayıyı artırarak bir ilke imza atmak istiyoruz, diye konuştu. Olimpiyatlara sporcu göndermenin önemine de dikkat çeken Keskin, amacımız Türkiye'yi olimpiyatlarda başarıyla temsil etmek. Fenerbahçe geçtiğimiz olimpiyatlarda yirmi yedi sporcuyla yer aldı ve bu büyük bir başarıydı. Taraftarlarımız bu sporlara daha çok ilgi göstermesini bekliyoruz ve biz de sporcu sayısını en üste çekmeyi hedefliyoruz, açıklamasında bulundu. Dinçer Azaphan, bana ihtiyaç varsa her zaman hazırım. Galatasaray'a bu sezon beşinci farklı branşta sponsor olan Tunç Holding Yönetim Kurulu Başkanı Dinçer Azaphan ilk olarak on Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı. on Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız, diyen Azaphan, judo, Galatasaray'ın en başarılı branşlarından birisi. Ama maalesef taraftarlarımız futbol ve basketbol ağırlıklı gittiği için biraz gölgede kaldı. Başkanımız Burak Elmas'a da teşekkür ediyorum. Kendisi, Covid olduğum dönemde beni aramıştı ve beş dakikalık telefon konuşmasının ardından judo branşına sponsor olmaya karar verdik. İnşallah bizim logomuz onların kollarında olduğu sürece nice dünya şampiyonlukları gelecektir. Judo'da Avrupa şampiyonluğu olmasının ardından takımın da ismi çok duyuldu. Başkanımız ve diğer yöneticilerimizle konuştuk ve Avrupa şampiyonu olan bir takımın dünya şampiyonluğu hedefinde destek olmak istedik. Sponsorluktan sonra hedefim kulübün altıncı ya da yedinci branşında da ihtiyaç var denilirse, yine burada otururuz. Her zaman kulübün yanındayım. Bana ihtiyaç olduğu sürece su topu, kano, başka ihtiyaç nerede varsa ben hazırım, diye konuştu. Galatasaray birkaç yenilgiyle yıkılmaz. Giresunspor maçında tribünlerin protestosunun da sorulduğu Dinçer Azaphan, ben kulüpte yönetici değilim.
Ben sadece nerede nasıl katkım olabilir, bunu düşünüyorum. Ama beş altı mağlubiyetin ardından herkesin istifa etmesini kimse beklemesin. Galatasaray büyük bir camiadır ve düştüğü zaman kalkmasını bilir. Bunun cevabını başkanımız Burak Elmas ve Fatih Terim verir. Galatasaray, Giresunspor'a yenildi diye kimse sevinmesin. Bizim dört yıldızımız var formamızda. O yüzden bu sene şampiyon olamazsak, seneye oluruz, diyerek sözlerini tamamladı. Açıklamaların ardından toplu fotoğraf çekimiyle toplantı sona erdi. beIN Sports. Galatasaray Divan Kurulu na pandemi ertelemesi. Galatasaray Kulübü, on iki Ocak'ta gerçekleştirilmesi planlanan Ocak ayı Divan Kurulu toplantısının artan yeni tip koronavirüs Covid on dokuz vakaları nedeniyle yirmi dokuz Ocak'a ertelendiğini duyurdu. Sarı Kırmızılı Kulüp'ten yapılan açıklamada, on iki Ocak Çarşamba günü Nef Stadı'nda gerçekleştirileceği duyurulan Ocak ayı Divan Kurulu toplantısının, artan Covid on dokuz vakaları ve çok hızlı yayılan varyantları gerekçesiyle yirmi dokuz Ocak Cumartesi gününe ertelendiği belirtildi. Açıklamada, saat on üç nokta üç sıfırda başlayacak Ocak ayı Divan Kurulu toplantısının çevrim içi yapılacağı kaydedildi. Fanatik. Fatih Terim'le yollar ayrıldı. Son dakika haberi. Galatasaray'daki kötü gidişin faturası Fatih Terim'e çıktı. Sarı Kırmızılı takımda Başkan Burak Elmas, bugün tecrübeli teknik adamla Nef Stadı'nda yirmi dakika süren bir görüşme gerçekleştirdi. Yönetimden bazı isimler Terim'in ayrılmasını isterken Burak Elmas sezon sonuna kadar kalmasını istiyordu. Ancak alınan karar doğrultusunda Fatih Terim'le Galatasaray'ın yolları bir kez daha ayrılmış oldu. Tecrübeli teknik adam Burak Elmas'la yaptığı görüşme sonrasında stat'tan ayrıldı. iki bin on yedide gelmişti. Tecrübeli teknik adam Galatasaray'daki dördüncü dönemi yirmi bir Aralık iki bin on yedide attığı "Nerede kalmıştık" tweetiyle yeniden başlatmıştı. Sarı Kırmızılı takım o sezon şampiyonluğu elde etmişti. iki bin on sekiz on dokuz sezonunu da Terim yönetiminde şampiyonlukla tamamlayan Cimbom, geçen sezon averaj nedeniyle birinciliği Beşiktaş'a kaptırmıştı. Gençlik operasyonu yarıda kaldı. Bu sezon yeni başkan Burak Elmas ile birlikte gençlik operasyonuna giren ve kurduğu kadroda genç futbolculara ağırlık veren Terim'in planı istediği gibi gitmedi. Ligin yirminci haftası sonunda Galatasaray, yirmi yedi puanla on ikinci sırada yer aldı. Terim yönetimindeki Aslan, bu sezon yedi galibiyet elde ederken, altı beraberlik ve yedi mağlubiyet aldı. Taraftarlar tepki gösterdi. Son olarak Nef Stadında oynanan Giresunspor karşılaşmasını da sahasında kaybeden Cimbom'da taraftarlar, yönetim istifa tepkileri, Fatih Terim'in sonunu hazırlamış oldu. Yakup Çınar, fanatik nokta com nokta tr. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.